Merhaba çocuklar, bugün sizlerle uzunluk ölçüleri konusunu işleyeceğiz. Uzunluk ölçülerinin standart uzunluk ölçüleri ve standart olmayan uzunluk ölçüleri olarak ikiye ayrıldığını ve bu ölçülerin hangileri olduğunu hep beraber öğreneceğiz. Uzunluk ölçüleri. Çocuklar, ilk önce dersimize uzunluk kelimesinin tanımını yaparak başlayalım. Uzunluk bir şeyin bir uçtan öbür ucuna kadar olan uzaklığına denir ve bu uzaklığı da metre ile ölçeriz. Metre standart uzunluk ölçülerindendir. Standart uzunluk ölçüsü ise kişiden kişiye değişmeyen, her yerde aynı sonuçları veren uzunluk ölçüsüdür ve en güvenilir olan uzunluk ölçüsüdür. Şimdi görsellerde verilen resimlerden uzun olan cisimlerin harflerini beraber söyleyelim. İlk resimdeki iki havuca baktığımda A numaralı olan havucun, A harfiyle gösterilen havucun daha uzun olduğunu görürüz. Daha sonra iki kaleme baktığımızda A ve B harfleriyle gösterilen kalemlerden B harfiyle gösterilen kalemin daha uzun olduğunu görürüz. Yine İ harflerinden B harfiyle gösterilen İ harfinin daha uzun olduğunu görürüz. En sondaki lalelerdense A harfiyle gösterilen lalenin daha uzun olduğunu görüyoruz. Şimdi de görsellerimizde kısa olan cismin gösterildiği harfi beraber söyleyelim. İlk önce kalemlere bakalım. Kalemlerden D harfiyle gösterilen kalemin daha kısa olduğunu görürüz. Mumlarda da C harfiyle gösterilen mumun daha kısa olduğunu görürüz. İki tane şişe arasından D harfiyle gösterilenin daha kısa olduğunu görürüz. Bir rakamından D harfiyle gösterilen bir rakamının daha kısa olduğunu görmekteyiz. Şimdi de bu üç arkadaşla ilgili verilen soruları cevaplayalım. Üç arkadaştan en uzun boylu çocuk hangisidir? Çocukların boylarını sıraladığımızda en uzun boylu çocuğun Ada olduğunu görürüz. En kısa boylu çocuk hangisidir? Yine çocukların boylarını sıraladığımızda en kısa boylu çocuğun Alp olduğunu görmekteyiz. Alp'ten uzun olan çocuklar hangileridir? Alp'ten uzun olan çocuklar Ece ve Ada'dır.
Çocuklar, resmi inceleyelim. Resimlerde adım, parmak, karış, el genişliği, kol genişliği ve dirsek genişliği gibi resimlerin olduğunu görüyoruz. Uzunlukların yukarıda verilen şekillerdeki gibi de ölçüldüğünü biliyor musunuz? Resimde çocukların nasıl ölçüm yaptıklarını anlatın. Can masanın boyunu karış ile ölçüyor. Esin de masanın boyunu kendi karışıyla ölçerse buldukları sonuçlar sizce aynı olur mu? Bir düşünelim. Çocuklar, az önce uzunluk ölçülerinin standart uzunluk ölçüleri ve standart olmayan uzunluk ölçüleri olarak ikiye ayrıldığını söylemiştik. Standart uzunluk ölçülerinin kişiden kişiye değişmeyen, herkes tarafından aynı ölçülen uzunluk ölçüleri olduğunu ve metre ile ölçüldüğünü söylemiştik. Şimdi diğer uzunluk ölçülerimiz olan standart olmayan uzunluk ölçülerine bakalım. Standart olmayan uzunluk ölçüleri, kişiden kişiye değişen, herkes tarafından farklı ölçülebilen uzunluk ölçüleridir. Standart olmayan uzunluk ölçüleri ayak, adım, karış, kulaç ve parmaktır. Şimdi standart olmayan uzunluk ölçülerini tek tek inceleyelim. İlk olarak parmağa bakalım. Parmak doğal uzunluk ölçü birimidir. El parmağının eni yani kalınlığı kadar olan uzunluktur. Parmak kişiden kişiye değişen, ölçüldüğünde herkes tarafından farklı sonuçlar veren, güvenilir olmayan bir uzunluk ölçüsüdür. Karış. Karış da doğal uzunluk ölçü birimlerindendir. Elimizin baş parmağı ile küçük parmağımız arasındaki uzunluk bir karışımız olarak kabul edilir. Karış da standart olmayan uzunluk ölçüsü birimidir ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Çünkü eli büyük olan birinin ölçümüyle eli daha küçük olan birinin ölçümleri birbiriyle aynı değildir. Ayak. Ayak da doğal uzunluk ölçü birimidir. Yani standart olmayan ölçü birimidir. Ayağın baş parmağı ile topuğu arasındaki uzunluktur ve kişiden kişiye farklılık gösterir. Ayağı büyük birinin yaptığı ölçüm ile ayağı küçük birinin yaptığı ölçüm aynı olamaz. Adım. Adım da doğal uzunluk ölçü birimidir. Yani standart olmayan uzunluk ölçü birimlerindendir. Bir adım attığımızda öndeki ve arkadaki ayak uçları arasındaki uzaklıktır adım.
Kulaç. Kulaç da standart olmayan yani doğal uzunluk ölçü birimlerindendir. İki kolumuzu açtığımızda iki kolun parmak uçları arasındaki uzaklığa kulaç denmektedir. Şimdi soruları beraber cevaplayalım. Aşağıdaki hayvanlardan en uzun olan hangisidir? A. Zürafa, B. Aslan, C. Köpek. Çocuklar, en uzun boylu hayvan şıklar arasında zürafadır. Yani doğru cevap A şıkkıdır. Bisikletlerden hangisi en kısadır? Şıklara bakıp karşılaştırdığımızda A şıkkındaki bisikletin en kısa olduğunu görürüz. Kitaplardan hangisi en uzundur? Çocuklar, kitapların sıralanışına baktığımızda en uzun kitabın kırmızı kitap olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Kırmızı kitap. Yukarıdaki taksilerden en uzun olanı hangisidir? Şıklardaki taksilere baktığımızda en uzun olanın B şıkkındaki taksi olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Resme göre hangi öğrenci Eda'dan uzun, Onur'dan kısadır? Resimdeki çocuklara baktığımızda Eda'dan uzun, Onur'dan kısa olan birçok çocuk var aslında. Fatma var, Eren var, Oya var, Ali var. İkisinin boyları arasında olan çocuklar. Fakat şıklarda bunlardan hangisinin bulunduğuna bakmamız gerekiyor çocuklar. Uğur ve Oğuz'a bakarsam eğer, Uğur ve Oğuz'un boyları Eda'dan daha kısadır. Bu nedenle doğru cevap olamazlar. O nedenle Ali'ye baktığımda Ali'nin boyu Eda'dan uzun, Onur'dan da kısadır. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkıdır. En kısa öğrenci hangisidir? Resimdeki çocukların boylarına baktığımızda en kısa öğrencinin Oğuz olduğunu görmekteyiz. Yani doğru cevabımız B, Oğuz'dur. Yukarıdaki canlılardan hangisinin kulakları daha kısadır? Şıklardaki canlıları incelediğimizde fil ve ineğin kulakları bir insanın kulağına göre daha uzun ve daha büyüktür. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı insandır. İnsanın kulakları diğer gösterilen resimlere göre daha kısadır. Doğru cevabımız C.
Öğrencileri kısadan uzuna doğru sıraladığımızda Selim'in hemen arkasında kim bulunur? Çocuklar, öğrencileri önce kısadan uzuna doğru sıralayalım ve Selim'den sonra kime söylediğimize dikkat edelim. En kısadan başlıyorum. En kısa olan Samet, daha sonra Berk, daha sonra Selim, daha sonra Mert ve en son olarak da Fatih gelmektedir. Ve Selim'den sonra Mert'i söyledik. Bu nedenle doğru cevabımız C şıkkı Mert'tir. Çocuklar, sizler de evlerinizde evinizin bahçesini ya da koridorunu adımla, dolabınızı karışla, silginizin uzunluğunu parmakla, odanızın duvarını kulaçla ve odanızın enini ayak ölçünüzle ölçüp ne kadar uzunlukta olduklarını defterlerinize not edin. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir başka derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın çocuklar.